Evet arkadaşlar, size nar çeliklerimizi gösteriyoruz. Bunları biz Kasım ayında yapmıştık. Görüyorsunuz. Boyu bir karıştan aşağı. Neredeyse siz bunu bir karış aşağı toprağa, bir karış toprağın dışında ekebilirsiniz Kasım ayında. Genişliği bir parmak genişliğinde. Bundan biraz geniş, biraz da dar olabilir. Gördüğünüz gibi narlarımız bu şekilde dalından kesip köklendiriyoruz arkadaşlar. Ondan sonra ağacımız oluyor. Nar ağacımız. Gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4, yine burada 5 arkadaşlar. Yine burada görüyorsunuz 6. Hemen hemen narlarımızın arkadaşlar hepsi tutmuş durumda. Bazı arkadaşlar YouTube kanalımda da paylaşıyorum ben bunu arkadaşlar. YouTube kanalımda Bahçe Dünyası Ali Özder. Oradan da takip edebilirsiniz. Bazı arkadaşlar diyor ki bunu diyor kökünü diyor söküp göstermeniz gerekiyor. Bunu çıkardığımız zaman daha bu tam olarak köklenmemiştir. Bu Ağustos'tan sonra köklenmeye, tam köklenmeye başlar. Ve Kasım'da ekilecek duruma gelir. Saçak saçak kökü olur Kasım'da. Bazı arkadaşlar çıkarıp kökünü göstermeniz gerekiyor diyorlar ama bunu devamlı kökünü çıkardığınız zaman bu hava alır ve tutmaz. Bu perlitte oluyor. Perlitte arkadaşlar tekrar tekrar şeyde biliyorsunuz. Yine bunun ben ağacını göstereyim size arkadaşlar. Yaptığımız, daha önceki yıllarda yaptığımız. Evet arkadaşlar, bu da çelikten yetişme bir narımız. 3 yıllık bir narımız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Aşı istemez. İlk yaptığımızda boyu bu kadarmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Aşı istemez arkadaşlar. Ve çelik alırken de boyu tahmini şöyle baktığımız zaman 1,5 metre olmuş arkadaşlar. Bu biraz da çukurda kaldığı için böyle. Güneşi görmüş olsa daha da şey olacaktı. Çelik alırken de arkadaşlar gördüğünüz gibi bu da farklı bir ağacımız. Biz bunları aşı yapmıştık.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Çelik alırken mesela şurası ideal. Buradan bir kesersiniz. Bu şekilde böyle. Yine bunun üstünden bir tane daha alabilirsiniz. Bir tane daha alabilirsiniz. Şu dalımız ideal. Gördüğünüz gibi. Uç tarafını kullanmayacaksınız arkadaşlar. Buradan bir, iki tane alabilirsiniz. Şu yukarıları çünkü çok ince olur. Tutar da ince olur. Zaten uç taraflarını zaten kullanamazsınız. Çok rahat bir şekilde nar arkadaşlar, incirle nar hiç hormon kullanmadan toprakla çok rahat bir şekilde köklendirebilirsiniz. Bu her bölgede de olmuyor galiba. Bilmiyorum, İç Ana bölgesinde bizim Ambar köyünde yetişiyor mu? Bilen arkadaşlar da yorumlara yazarsa seviniriz. Çünkü incirin yetişmediğini, incirin Karaman tarafında, Karaman'ın Ermenek, Göksu tarafında nar, incir bundan rahatlıkla yetiştiğini biliyoruz. Bizim orada da gerçi deneyeceğiz ama sizlerden de yorum bekliyoruz arkadaşlar.